Nabız ki şakaklarıma çevirdiğim en huzursuz silah, kendime doğru oynadığım en deneyimli piyon. Eşkali avuçlarda gizli bir sesle dolaşıyor parklarda, iyimser zamanın katil oyuklarında bir vaha ki, yeryüzünün bütün sularını içime çekerim anımsadıkça. Hani saçların Rapunzel'di, henüz yeni kararıyordu hava. Giderken gözlerinden bir dipnot gibi düşmüştün omzuma, omzundan vurulan o savaşçının kemikleri uzuyordu hala. Suya düşüyordu aşk mektuplarından yapılıp fırlatılan uçaklar. Üstelik imza atılmamıştı hiçbir tutanağa, eriyordu buz. Acının imtihan ettiği şehir, limanları yeşile boyayan çocuk, erk savaşı ve suyun sesi kanatırken adalesini müziğin, sesleniyordu o yığılgan sesle kuytuna vuran soluk. Kırmızı satranç tahtasında bembeyaz ölen şah. Soluk ve barok yüzümdeki ayna, yüzündeki skalaya inat. Ellerim saten ellerinde suçlu ve mat. Hep mat. Hep mataramda kızgın sular yüklü öksüz bir nehir. Seninle daha da tekil, kanını pıhtılaştırarak damarlarına eridiğimiz şu çoğul hayat. Unutmak doğru değil acının içine yürüyen doğurgan oğlunu. Yasaklanmış bir bulmacanın en suikast sorusu, ipek bir kırbaç kalkıyor dudaklarından etime doğru. Ağır naftalin kokan kelebek yırtarken tenini bedenin, bir yoldan başka bir yola uzanan aşklar, alkışlar, pür intihar ve karartımız. Öyleyse sana saçlarımı kurban ediyorum. Çocuk yanını içimdeki dişlenmiş yalnızlığın. Sana sen olmak mümkün mü? Artıklarını toplayarak pişmanlığın.